Hadi hanımlar, dikişe biraz mola verelim ve akşam yemeğimizi hazırlayalım. Şimdi şöyle size göstereyim. Alabalık balığımızın içi temizlenmiş bir şekilde yıkadım. Şimdi bir leğenin içerisine balığımı koydum. Patateslerimi koydum. Soğanımı koydum. Ve biraz biber salçası, domates salçası, kırmızı biber. Bakın kırmızı biber ve biraz da kekik attım. Şimdi bunu birazcık da şöyle yağ koyup şu şekilde harmanlıyoruz. İyice tuzu, kırmızı biberi, soğanı, patatesi bakın iyice harmanlıyorum. İyice salçası şu şekilde balığa harmanladığım balığımı birazcık leğenimizde, kabımızda şu şekilde biraz içlerine iyice işlemesi için bekletiyorum. Balığımı şu şekilde güvecimin içerisine kağıt koyup yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi soğanları bakın şöyle aralarına, yanlarına da küçük çeri domatesleri güvecimin kenarına koydum. Patateslerimi balıkların üstüne, soğanları alt kısımlarına doğru yerleştirdim. Üstlerine yuvarlak yuvarlak da limonlarımı kestim ve fırına girecek şekilde hazırladım. Şimdi artık balığımızın fırına girme vakti geldi. Evet, balığımızı fırınımıza koyduk. iki yüz derecelik fırında balığımızı pişmesi için bırakıyoruz. Evet, balıklarımız ve patateslerimiz harika görünüyor. Bakın inanılmaz güzel kızardılar. Bu şekilde fırınınızdan piştikten sonra balığınızı çıkarıyorsunuz. Evet, artık soframıza balığımızı servis yapabiliriz. Yanınıza yaptığınız havuçlu, turplu, kırmızı lahanalı salatayla balığımızı servis yapabilirsiniz. Yanına da terenizle ve balıktan sonra yiyeceğiniz helvanızı da yanınıza koymayı unutmayın. Nur'un Dikiş Evi'nde bugün de sizlere bir yemek molası verdik. Haydi hanımlar, akşam yemeğiniz bugün balık olsun.